Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tamirat videosuyla karşınızdayım. Aslında buna tamirat da diyemem. Bakım videosuyla karşınızdayım. Ben evimde Roborock'un Q7 Max modelini kullanıyorum aktif olarak. Çok memnun olduğum bir cihaz. Benim işlerimi evde bayağı kolaylaştıran bir cihaz. Biliyorsunuz çalışma tempolarımız bayağı yoğun oluyor ve bundan dolayı kendi ev içindeki düzenimizi pek sağlayamadığımız zamanlar olabiliyor. Ben de tam bu iş için Roborock'un Q7 Max modelini aldım ve uzun süredir kullanıyorum. Yaklaşık 1-1,5 yıldır bu cihazı kullanıyorum. Bugün bu cihazın biraz bakımlarını, temizliğini beraber yapacağız. Uzun bir süredir cihazı temizlemiyorum. Bildiğiniz gibi bu robot süpürgeler evde temizlik yapıyorlar. Mop atabiliyorlar. Güçlü bir şekilde süpürme işlemlerini yapabiliyorlar. Dip bucak Koltuk altı, yatak altı gibi yerlerin tozunu çok kolay bir şekilde alabiliyorlar. Eğer tabi evi buna göre tasarladıysanız robotun girebileceği yüksekliklere sahipse. Ama şöyle de bir görünmeyen yüzüm var bu robot süpürgelerin temizliği. Evin bütün temizliğini alıyor. Siz ne kadar haznesini boşaltsanız da diğer parçalarını söküp ara ara bakımını yapmanız gerekiyor bu robot süpürgelerin. Çünkü ulaşamadığınız bazı bölgelere sürekli kıllar birikebiliyor, saçlar birikebiliyor. Bazı tozlar bazı noktalara öbeklenebiliyor. Bugün sizde ufak bir bakımını yapacağız, temizliğini yapacağız bu robot süpürgenin. Hadi hep beraber başlayalım. Öncelikle şöyle arka tarafından toz haznesini çıkartalım. Şöyle. Bu gördüğünüz gibi toz haznesi arkadaşlar. Toz bunun içine doluyor. Şurada filtresi var. Bu taraftan da yüzey temizliği için sıvısını koyabiliyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Filtresi bu şekilde ayrılıyor. Bu filtreyi sürekli temizleyebiliyorsunuz. Islak ve kuru olarak temizlenebildiğini söylediler bana. Ben bazen ıslak bir şekilde de temizliyorum filtreyi ve tekrar yerine takabiliyorum. Sizden önce ben biraz içini temizledim şöyle toz haznesinin çünkü gerçekten kötü bir durumdaydı. Güçlü bir emişi var Q7 Max modelinin Roborock'un. O yüzden yani halıların üzerindeki bayağı tozları, kılları emiyor. Şöyle bunu yerine koyalım. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ediyorum ben. Evet toz haznesi burada ama şöyle göstermek istiyorum size. Toz haznesinin içinde de toz birikebiliyor. Çünkü hani bu köşelerden çok ince tozlar Şöyle e, toz haznesinin kenarlarından ince partiküller halinde yayılabiliyor. Onları da temizlemenizi tavsiye ederim. Çok ufak şeyler ama en azından temizlerseniz iyi olur. Şöyle ufaktan bir alalım. Şuralarını da şöyle bir temizleyelim. robotumuzun. Ben bu ürünü çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten süpürge açabilecek vakte sahip olan biri değilim. Evin içinde öyle süpürgeyle falan uğraşamam yani vaktim yok ancak hafta sonu ama titiz de bir kişiliğim var. O yüzden evin içinde sürekli böyle temizleyebilen en azından süpürge yapabilen bir cihaz benim işimi çok kolaylaştırıyor. Yorumlarda ve internetlerde sürekli şey diyorlar o cihazlar işe yaramaz ne kadar işte çalışıyor ki ne kadar işte temizlik yapabilir, ne kadar çekiş yapabilir. Gerçekten arkadaşlar, evde işte bir kahvaltı yaptınız, bir yemek yediniz, işte bir yerlere ufak bir kırıntılar döküldü veya mutfakta işte sağa sola kırıntılar dökülüyor. Arkadaşlar bunları çok güzel alabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim Halıların üzerinde işte e, çoraplarınızdan çıkan Ufak tiftikler olabiliyor bunları almaz gibi gözüküyor ama gerçekten çekiş gücü turbo modunda çok iyi olduğu için bunların hepsini alıyor Ben de ilk başta sadece işte kırıntıları tozları ufak şeyleri alabilir diye planlıyordum kendim açımdan Ama ondan sonra kullandıkça gördüm ki turbo modunda özellikle kullandığınız zaman Cihaz çok güzel Temizlik yapabiliyor Her nedir dip köşe bucak sizin temizlediğiniz gibi temizleyemez bu cihazlar Ama Temizlik işlerinizi kolaylaştırabiliyor öyle söyleyebilirim. Yani bir hafta 10 gün boyunca hiç eve süpürge açmazsanız işte bir ay boyunca hiç süpürge açmasanız bile bu cihazla ara ara sürekli temizlettiğiniz zaman o evde kendinizin yapması gereken süpürge işine pek gerek kalmıyor. Şöyle altını hemen çevirelim. Bakımları yaparken arkadaşlar şu sensörler var. Bakın göstermek istiyorum bunlar algılayıcı sensörler. Bu sensörleri temizlemeniz gerekiyor belli aralıklarla. Çünkü bunların üzerine toz falan gelebiliyor. Toz geldiği için de sensörler kör olabiliyor. Aynı şekilde şurada ön tarafında da sensörler var göstermek istiyorum. Ön tarafında ve yan tarafında da sensör var bu cihazların. Bunları da temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü toz falan birikiyor bunlara. Şöyle altını ufaktan bir temizleyelim. Şu parça çıkıyor. Az sonra size onu da göstereceğim. Bu parçayı çıkartıp e, kaynar suda falan yıkayabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Bazı modellerde fırça var. Ben fırçalı modelleri kesinlikle size tavsiye etmiyorum. Çünkü kıllar şey oluyor arkadaşlar yamuluyor. Ama bu silikonlar, silikonlu modeller özellikle gerçekten çok kullanışlı. Çok iyi. Çünkü şöyle bir şey var. Silikon olduğu için bozulması daha zor arkadaşlar. Bozulması daha zor ve temizlemesi daha kolay. Hemen sizle beraber şunu bir çıkartalım ve temizleyelim. Şurada ufak bir vidası var. Bu vidasını şu şekilde çevirerek bunu alabiliyorsunuz. Şöyle elimize geldi gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu yani herhangi bir ıslak mendille falan rahatça silebilirsiniz. Şöyle bakın. Yani temizlemesi kolay oluyor açıkçası bu şekilde. Öbür türlü de elimle yapabilirdim ama böyle daha rahat oluyor. Bunu çıkartıp hani dediğim gibi dezenfekte etmek istiyorsanız dezenfekte de edebilirsiniz. Şimdi silikon olduğu için çok fazla bir şey olmuyor bunlara. Ve bunların yedek parçaları da satılıyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan yerine takalım. Bu çıkarttığım parçaların etrafına çok fazla kıl birikiyor. Özellikle uzun saç falan çok birikiyor. Yani bunları almanız gerekiyor. Çünkü bayağı öbek öbek olduğu zaman makineyi de yavaşlatabiliyor. Zorluyor yani açıkçası. Şöyle hemen taktık yerine. Şöyle ön taraftaki sensörlerini de bir uzun alalım. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sensörlerin önünde bayağı toz var. Bu sensörleri temizlemeniz gerekiyor çünkü biraz da bunlarla görüyor bu cihazlar. Şimdi gelelim asıl kısma. Bu robot süpürgelerde bu küçük faraş gibi alet etraftaki tozu alıp bu ana fırçanın önüne itiyor ve bu ana fırçanın burasından hem emmiş gücü sağlıyor hem de tozları buradan hazneden çekiyor. O yüzden en fazla burayı temizlemeniz gerekiyor. Çünkü kıllar falan her şey buraya doğru birikiyor. Ee, ama bunu temizlemezseniz cihazın performansı da düşüyor. Çünkü etrafına kıllar birikiyor. Az sonra göstereceğiz. işte tozlar birikiyor ve daha yavaş dönmesinin neden oluyor. Makine daha fazla zorlamasına neden oluyor. Hadi hep beraber bu parçayı da açalım temizleyelim. Şurada iki tane mandalı var. Bu mandallardan bu şekilde çekiyorsunuz. Ve bu şekilde üst parçası geliyor. Buralara çok fazla tozlar birikiyor. Genelde tozlar burada birikiyor. Buraları bu şekilde bir ıslak mendil yardımıyla temizleyebilirsiniz. Asıl önemli olan parça bu arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bu parça silikon bir parça. Bütün tozu, kılı, yünü halının üzerinden bu parça çekiyor. Ve emiş gücüyle toz torbasına topluyor cihaz. Bu parçayı şöyle yan tarafından sol taraftaki parçadan çekiyorsunuz. Bunu da kendinize doğru çektiğiniz zaman görüyorsunuz bir tarafı yuvası var. Şurada yuvaya var. Buraya yuvaya oturuyor. Bu tarafta düz bir şekilde düşüyor. Gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani gerçekten kirli çünkü yerle bütün teması bu yapıyor. Bu silikon parça yapıyor, fırça yapıyor ve yerdeki bütün şeyi sıfır bir şekilde kendine alıyor ve pisleniyor. Şöyle ufaktan temizleyelim. Bütün kir bunun üzerine yapışıyor. Evet arkadaşlar gelelim şimdi en zor kısmına. Bakın size şurayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada bir aralık var. Bu cihaz bu şekilde döndüğü zaman kılları ve tüyleri haznenin içine buradan atmaya çalışıyor. Ama şöyle bir şey var. Haznenin içine gitmeyen kıllar momentumdan dolayı hep bu sağ ve sol köşelere toplanıyor. Ve bunu yan köşeleri çıkartmanız gerekiyor. Eğer çıkartmazsanız o kılları oradan alamıyorsunuz. Ama bunu da çıkartmak gerçekten biraz bilgi birikim istiyor. Bazı arkadaşlar zorluyorlar, çekiyorlar falan kırıyorlar. Ve kırdıkları zaman arkadaşlar bu parçaları tek olarak satmıyorlar. Bunu satıyorlar. Ama bu yandaki parçaları tek olarak satmıyorlar. Bunu bir bütün olarak bulmanız gerekiyor. Ve yurt dışından sadece alabiliyorsunuz. Ben Türkiye'de bunu merdane şeklinde bunun fırçayı satanı görmedim. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Üzerinde bir ok işareti var. Bu ok işaretinden bunu şu şekilde çekiyoruz. Bu parça geldikten sonra bu parçayı döndürerek sağa veya sola döndürerek arkadaşlar esnetiyorsunuz ve parça kendini ileri doğru atıyor. Bakın şimdi görüyor musunuz? Şurada bir boşluk var. Bu boşluğun içine olduğu gibi saçları, kılları topluyor. Burayı temizleyebilirsiniz. Tekrardan da takarken nazik bir şekilde çevirip yuvasını bulup ters istikame sıktığınız zaman şu an sabitlenmiş oldu. Bunu da yine aynı şekilde üzerine nazikçe ittiriyorsunuz ve geçiyor. Bu sağ taraftaki parça ise biraz daha farklı. Bu iki sol taraftaki iki kademeliydi. Az önce gördüğünüz gibi bir bu parça çıkıyordu, bir de bu parça çıkıyordu. Bunda sadece bu parçayı çeviriyorsunuz ve parça kendini atıyor, dışarı doğru atıyor. Burayı da aynı şekilde temizlersiniz. Yine koyarken de dikkatli bir şekilde çevirerek, sağa sola çevirerek yerine geçiyor parça şöyle koyduk yerine çevirdik ve oturdu. Arkadaşlar bu hazne bunun içi gerçekten çok pis oluyor genelde. Burayı temizleyebilirsiniz. Burayı da bu şekilde şöyle temizlemeniz gerekiyor. Şöyle gözleri tekrardan temizleyelim. Tekrardan bunu yerine oturtturalım. Şuradan sağ taraftaki köşede yuvayı oturtturuyoruz. Bu klipsi de üstüne bastırdığımız zaman cihaz şu an çalışır durumda. Tekrardan kapağını üzerine kapatalım. Gördüğünüz gibi burada tırnakları var. İlk başta bu tırnakları karşı tarafa oturtmanız gerekiyor. Şu şekilde oturtturduktan sonra üzerine bastırıyorsunuz ve klips yerine oturuyor. Cihazı şöyle çevirirsek. Şu üst tarafındaki Radar arkadaşlar aslında, aslında bu, bu arkadaş evinizi tanımasına yardımcı olan arkadaş. Çünkü bunun içinde bir e, lazer ışık hüzmesi atan bir kardeşimiz var. O etrafa lazer atıp duvarlarınızı nesneleri her şeyi bununla tanımasına yardımcı oluyor. Buna lütfen çok dikkat edin. Bu gittiği zaman cihazınız kör oluyor. Şöyle tekrardan yerine yerleştirelim haznesini haznesini de bu şekilde yerine koyuyoruz. Bastırınca yerine oturuyor. Şöyle son temizliklerimizi yapalım. Evet. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana desteğiniz çok önemli. Kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok memnun olurum. İncelememi istediğiniz başka ürünler varsa iletişim bilgilerinden bana söyleyebilirsiniz. Ayrıyetten inceleme için ürün de gönderebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler.